Herkese selam. Bugün sizlere yalancı bahar söyleyeceğim. O zaman başlayalım. Sen yalancı bir sonbahar Ben sevdalı koca Kaç mevsim benden ağladın Kaç sevda geri verdin Ruhum sana kanmamdır sen yalancı bir sonbahar Ben sevdalı koca aşına Kaç mevsim benden aldın Kaç seda geri verdin Ruhum sana kanmam diyor Söyle kaç bahar oldu Penceremde gül sol belki de zaman doludu sevdiğim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu penceremde gül soldu belki de zaman dolu.